Altın ve para piyasaları uzmanı Mehmet Ali Yıldırım Türk, iki bin yirmi altı yılında küresel jeopolitik riskler, F E D politikaları ve emtia talebi ışığında altın ve gümüşte yeni rekorların gündeme gelebileceğini söyledi. Gram altının dokuz bin T L bandına yaklaşabileceğini belirten Yıldırım Türk, yatırımcılara Türkiye merkezli, dengeli ve temkinli bir portföy oluşturma çağrısı yaptı. Altın ve gümüş fiyatları iki bin yirmi altı yılına girilirken yatırımcıların en çok merak ettiği başlıkların başında geliyor. Küresel piyasalardaki belirsizlikler, A B D-Venezuela hattında tırmanan gerilim ve merkez bankalarının para politikaları altın fiyatları ve gümüş fiyatları üzerinde belirleyici olmaya devam ediyor. Altın ve para piyasaları uzmanı Mehmet Ali Yıldırım Türk, haftanın stratejisi değerlendirmesinde yeni yıl için öne çıkan senaryoları anlattı. A B D'nin son dönemde Latin Amerika politikalarında daha sert bir çizgi izlediğine dikkat çeken Yıldırım Türk, Washington-Caracas geriliminin küresel ölçekte tedirginliği büyüttüğünü söyledi. Bu ortamda yatırımcıların sadece enflasyondan korunmak için değil, siyasi risklere karşı da güvenli liman arayışıyla altına yöneldiğini vurguladı. Yıldırım Türk'e göre iki bin yirmi altı yılının özellikle sonbahar ayları kritik olacak. Gram altının Türkiye'de dokuz bin T L seviyelerine yaklaşmasının şaşırtıcı olmayacağını belirten uzman isim, daha ileri bir senaryoda dokuz bin beş yüz on bin T L bandının da konuşulabileceğini kaydetti. Küresel tarafta ise ons altın için dört bin beş yüz dolar eşiğinin önemli olduğuna işaret ederek Fed'in faiz indirimlerine yönelmesi halinde dört bin altı yüz dört bin sekiz yüz dolar aralığının kalıcı hale gelebileceğini, yılın ikinci yarısında ise beş bin doların gündeme gelebileceğini söyledi. Gümüşün hem değerli metal hem de sanayi girdisi olması nedeniyle daha sert hareketler yapabildiğini hatırlatan Yıldırım Türk, yenilenebilir enerji, elektrikli araçlar ve yapay zeka yatırımlarının ons gümüş talebini desteklediğini belirtti. doksan doksan beş dolar bandının mümkün olduğunu ifade eden Yıldırım Türk, yüz dolar ihtimalinin ise daha temkinli ele alınması gerektiğini söyledi. Altın, gümüş ve bakır gibi değerli madenlerde yaşanan ani yükseliş, yatırımcıların dikkatini yeniden bu alana çekti. Küresel jeopolitik tansiyonun etkisiyle güvenli limanlara talep artarken, finans uzmanı İslam Memiş'ten çarpıcı açıklamalar geldi. Katıldığı canlı yayında iki bin yirmi altı yılına damga vuracak gelişmeleri değerlendiren Memiş, özellikle altın fiyatları hakkında kritik uyarılarda bulundu. Altın, gümüş, bakır, döviz, Borsa İstanbul ve kripto paralarda eş zamanlı yükselişin tehlikeli bir sinyal olduğunu vurgulayan İslam Memiş, bu tablonun finansal sistem açısından anormal bir durum yarattığını söyledi. Memiş, piyasalarda aynı anda bu kadar çok yatırım aracının yükselmesi ciddi bir kriz hazırlığının habercisidir diyerek yatırımcıları dikkatli olmaya çağırdı. Altın fiyatlarındaki sert yükselişin arkasında jeopolitik gelişmelerin olduğunu belirten uzman isim, özellikle Venezuela üzerinden yaşanan gerilimin piyasada güvenli liman arayışını körüklediğini söyledi. iki bin yirmi altı yılına savaşlar, siyasi belirsizlikler ve ekonomik istikrarsızlıklarla girildiğini hatırlatan Memiş, bu gelişmelerin altın gibi değerli metalleri desteklemeye devam edeceğini ifade etti. Altın fiyatlarının sadece kısa vadeli değil, orta vadeli bir yükseliş trendi içerisinde olduğunu belirten Memiş, bu yükselişin iki bin yirmi altı yılının ortalarına kadar devam edebileceğini açıkladı. Yeni yıl piyasalar için adeta yeni bir dönem başlattı. Hazirana kadar altın, gümüş ve dövizde yukarı yönlü hareketlerin sürmesini bekliyoruz diyen Memiş, yatırımcıları özellikle dalgalanmalara karşı temkinli olmaları konusunda uyardı. Altın fiyatlarının seyrini değerlendiren İslam Memiş, ons altının yeniden dört bin beş yüz dört bin altı yüz dolar seviyelerine yöneldiğini, hatta dört bin sekiz yüz seksen dolara kadar alan açılabileceğini söyledi. Ancak bu yükselişin sert dalgalanmalarla geldiğini belirterek günlük yüz dolarlık oynaklık artık normal karşılanıyor.
Aynı şekilde gram altında günlük yüz T L hareket ediyor ifadelerini kullandı. Memiş'in en dikkat çeken açıklamalarından biri ise iki bin yirmi altı yılı manipülasyon yılı ifadesi oldu. Gümüşte de tıpkı altında olduğu gibi anormal hareketler yaşandığını söyleyen uzman, artık gün içi fiyat oynaklıkları olağan hale getirildi. Eskiden piyasaları alt üst eden gelişmeler bugün sessizce geçiştiriliyor. Yatırımcı değil, sistem kazanıyor dedi. Belirsizlik ortamında kısa vadeli kazanç arayışının riskli olduğuna dikkat çeken Memiş, yatırımcının bu ortamda yapması gereken orta vadeli stratejiler belirlemek ve düşüşleri birer fırsat olarak görmek. Çünkü artık parayı korumak kazanmaktan daha değerli hale geliyor sözleriyle yatırımcılara yön verdi. Memiş özellikle anlık yükselişleri kovalamak yerine doğru zamanda pozisyon almak gerektiğini vurguladı. Fiziki değerli maden piyasasında yaşanan daralmaya dikkat çeken İslam Memiş, randevu sistemiyle satışa sunulan gümüş ve altının teslim sürelerinin uzadığını söyledi. Artık on beş gün sonrasına teslim tarihleri veriliyor, kapora ve peşin ödeme talepleri artıyor. Bu işlemlerde elden ödeme kesinlikle yapılmamalı, banka kanalıyla hareket edilmeli diyerek yatırımcıları uyardı. Memiş fiziki madenlere olan talebin tarihi seviyelere ulaştığını belirterek bugün kapalı çarşıya gidip elli kilo gümüş almak isteseniz bulamazsınız. Talep yüksek, stoklar sınırlı. Artık her şey rezervasyonla çalışıyor dedi. Bu yeni sistemin yatırımcının alışkanlıklarını tamamen değiştireceğini belirtti. İslam Memiş'e göre iki bin yirmi altının ilk yarısında piyasaları net bir yön yerine yüksek dalgalanma bekliyor. Jeopolitik riskler, küresel faiz politikaları ve merkez bankalarının tutumu yatırım araçlarında ani fiyat hareketlerini tetikleyebilir. Memiş bu noktada şu tespiti yapıyor. Değerli metaller puslu havaları sever. Netlik azaldıkça altın ve gümüş gibi varlıklar öne çıkar. Bu nedenle yılın ilk altı ayında altın, gümüş, platin ve paladyum grubunda yükseliş eğiliminin korunabileceğini vurguluyor. Yatırımcıların en çok merak ettiği başlıkların başında gram altın geliyor. İslam Memiş, Haziran iki bin yirmi altıya kadar olan süreçte gram altının sekiz bin T L seviyesini test edebileceğini ifade ediyor. Ancak burada kritik bir ayrıntıya dikkat çekiyor. Ons altın yükselirken gram altının aynı hızda tepki vermemesi normal. Fiziki piyasada T L ihtiyacı nedeniyle satışlar artabiliyor. Bu durum altın borcu olanlar ve düğün hazırlığı yapanlar için geçici bir fırsat yaratabilir. Memiş'e göre önemli olan fiyat değil, doğru zamanlama. iki bin yirmi beş yılını rekorlarla kapatan gümüş, Memiş'in değerlendirmelerinde en riskli başlıklardan biri olarak öne çıkıyor. Altın-gümüş rasyosunun altmış seviyesinin altına sarkması, gümüşün teknik olarak şişkin fiyat bölgesine girdiğine işaret ediyor. Memiş'in gümüş için uyarıları net. Mevcut seviyelerden alım yapmak yüksek risk içeriyor. Gümüş altına kıyasla çok daha sert düzeltmeler yapabilir. Zirve fiyatlardan maliyetlenmek yatırımcıyı uzun süre bekletebilir. Buna rağmen orta uzun vadede hedeflerin korunduğunu da ekliyor. Ons gümüş yüz dolar, gram gümüş yüz yirmi T L. Ancak bu hedeflere ulaşmadan önce sert dalgalanmalar yaşanabileceğini vurguluyor. İslam Memiş, petrol piyasasına ilişkin değerlendirmelerinde A B D'nin küresel enerji dengelerindeki artan etkisine dikkat çekiyor. Venezuela hamlesi sonrası petrol üzerindeki kontrol gücünün büyük ölçüde A B D'ye geçtiğini savunuyor. Bu tabloya göre OPEC kararlarının piyasa üzerindeki etkisi zayıflıyor. Kısa vadede petrolün elli yedi dolar seviyelerinde gerilemesi mümkün. Yıl genelinde elli doların altı sürpriz olmayabilir. Bu durumun küresel enflasyon ve emtia fiyatları üzerinde de belirleyici olacağı belirtiliyor. beş Ocak'ta açıklanan verileri değerlendiren Memiş, en düşük emekli maaşı için de bir bant verdi. Aralık ayı enflasyon verileri dikkate alındığında en düşük emekli maaşı on sekiz bin dokuz yüz elli on dokuz bin üç yüz T L aralığı. Bu seviyenin refah artışından ziyade enflasyon telafisi niteliği taşıdığını vurguluyor. İslam Memiş'in iki bin yirmi altının ilk haftasına dair mesajları net bir strateji sunuyor. Altın ve değerli metallerde Haziran'a kadar yükseliş beklentisi korunuyor.
Gram altında geçici durgunluklar fırsat olabilir. Gümüşte aceleci alım yapmayın, sert düzeltme riski yüksek. Petrol ve küresel gelişmeler yakından izlenmeli. En kritik unsur zamanlama ve sabır. Bu içerik İslam Memiş'in güncel değerlendirmelerinden derlenmiş olup yatırım tavsiyesi değildir. Piyasalar yüksek risk içerir, yatırım kararları kişisel risk profiline göre alınmalıdır. Dünya siyasetinde iklim sert şekilde değişmeye devam ederken parasını kaybetmek istemeyen yatırımcılar da altına yükleniyordu. Güvenli liman konumunu her geçen gün biraz daha artırmaya devam eden altının gram fiyatı bile altı bin üç yüz T L seviyelerine kadar tırmandı. Altının bundan sonra gramda on bin T L'ye kadar gidebileceği konuşuluyordu. Uzman bir isimden konu hakkında açıklamalar geldi. Altın ve gümüş fiyatlarındaki hızlı yükseliş iki bin yirmi altıda da devam eder mi? Ons ve gram bazında değerli metaller hangi seviyelere ulaşabilir? Henüz altın veya gümüş almayan yatırımcılar için geç mi kalındı? Altın ve para piyasaları uzmanı Mehmet Ali Yıldırım Türk bu sorulara yanıt verirken dikkat çeken değerlendirmelerde bulundu. Yıldırım Türk, A B D'nin jeopolitik politikalarının küresel riskleri kalıcı hale getirdiğini belirterek altına olan talebin sadece enflasyona karşı korunmayla sınırlı kalmayıp bu tedirginlikten de beslendiğini ifade etti. Altın fiyatlarına ilişkin olarak uzman iki bin yirmi altının özellikle Eylül-Ekim döneminde gram altının dokuz bin T L seviyelerine ulaşmasının mümkün olduğunu, daha üst senaryoda dokuz bin beş yüz on bin T L bandının da görülebileceğini söyledi. Ons altın tarafında ise dört bin beş yüz dolar seviyesi önemli bir eşik olarak ön plana çıkıyor. Yıldırım Türk, Fed'in olası faiz indirimleri durumunda ons altının dört bin altı yüz dört bin sekiz yüz dolar bandına yerleşebileceğini, yılın ikinci yarısında beş bin dolar seviyesinin de gündeme gelebileceğini belirtti. Gümüşün piyasalardaki dinamiklerin altından farklı işlediğini vurgulayan Yıldırım Türk, endüstriyel talebin güneş enerjisi, elektrikli araçlar ve yapay zeka teknolojileri gibi alanlarda artmasının gümüşe destek sağladığını söyledi. Ons gümüşte doksan doksan beş dolar seviyelerinin görülebileceğini, daha agresif senaryoda yüz doların da mümkün olduğunu kaydetti. Ancak fiyat hareketlerinin çok sert olabildiği konusunda yatırımcıları uyardı. Ekonomime konuşan Yıldırım Türk, fiziki gümüş piyasasında yüksek alım-satım makasları nedeniyle yatırımcıların kontrat bazlı işlemler veya fonları değerlendirmesinin daha sağlıklı olabileceğini önerdi. Ayrıca bakırın enerji dönüşümü ve altyapı yatırımları nedeniyle portföyde öne çıkabileceğini, platin ve paladyumun da risk toleransına göre düşük oranlarda değerlendirilebileceğini söyledi. Portföy önerisinde bulunan uzman, portföylerin yaklaşık yüzde kırk altın, yüzde otuz bilançosu güçlü hisseler, yüzde on gümüş, eurobondlar ve yüzde on T L mevduat şeklinde çeşitlendirilmesinin önemli olduğunu belirtti. Altın fiyatlarında dalgalanma sürerken İslam Memiş'ten dikkat çeken bir analiz geldi. Venezuela krizi konuşulurken yükselişin asıl nedeni farklı diyerek yatırımcıyı uyardı.